Herkese merhaba arkadaşlar. Ulan o kadar uzun zaman geçti ki giriş yapmayı unuttuk anasını satayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorum çok uzun zaman oldu. Diyeceksiniz ki bana ne? Evet haklısınız diye de bilirsiniz. Çok uzun zaman geçti gene. Allah'ım şöyle tam böyle tutturuyorum, böyle videoları çekiyoruz çekiyoruz çekiyoruz. Sonra araya bir şeyler giriyor. Çekemiyoruz. Ama bunların hepsini anlatacağım. Ama şimdi anlatmak istemiyorum çünkü motovlog çekeceğim büyük ihtimalle. Orada neden bu kadar geciktiğimi anlatacağım. Üzerinden neredeyse kaç? beş, dört, üç, üç, dört. Her neyse öyle bir şeyler geçti işte üstünden. Video yapmıyoruz. Ne kadar da devrik bir cümle. Allah'ım gerçekten ben video çekmeyi unutmuşum. Aynı zamanda konuşmayı da unutmuşum şu kamera önünde.
Hmm.
iki bin on dokuzun ilk videosunu çekiyorum. Vlog ya da artık vlog mu denir bunları bilmiyorum. Nisan olmuş. Biz daha yeni video çekiyoruz arkadaş. Neyse gördüğünüz gibi ortam değişik. Artık kanala girişi evde yapmıyorum. Çok laf eden oluyordu böyle şurada evin o tarafında bir yerde böyle yüklük gibi bir oda var. O kendini biliyor. Ee, neredeyim? Şangay'dayım. Neden buradayım derseniz yani artık biliyorsunuz neden burada olduğumu diye düşünüyorum. Mesleğimi de söylediğime göre. Neden buradayım? Çünkü Huawei P otuz Pro'yu çıkarttı. Dedik ki bir gelelim şu telefonu bir bızıklayalım. Görelim bakalım nasıl bir şeymiş diye. Gideceğiz, göreceğiz. Tabii varsa. Daha çünkü çıkmadı piyasaya diye biliyorum. Ama ve lakin burada olabilir. Gideceğiz, göreceğiz, bızıklayacağız. Özelliklerine bakacağız, fiyatına bakacağız. Türkiye'de daha çıkış fiyatı yalan söylemeyeyim bilmiyorum. Yani çıkış fiyatını açıkladılar mı? Ama Avrupa'da bin iki yüz euro civarı bir şey olacak diye duymuştum. Buradaki fiyatına bakacağız. Telefonu inceleyeceğiz. Sonra da bir motovlog yapacağız İstanbul'a dönünce. Şöyle hemen ufaktan bir size odayı göstereyim. Şangay. Yani ne kadar güzel bir oda vermişler değil mi? E hadi gidelim artık ya.
Huawei'in yeni P otuz serisi gücünü sekiz çekirdekli Kirin dokuz yüz seksenden alıyor. Bu modelde altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama ve sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt depolama seçenekleri bulunacak. P otuz Pro'nun altı nokta kırk yedi inç büyüklüğündeki O L E D ekranı bin seksene iki bin üç yüz kırk piksel çözünürlük ve üç yüz otuz sekiz P P I piksel yoğunluğu sunuyor. H D R on destekli bu ekran aynı zamanda parmak izi okuyabiliyor. Huawei P otuz Pro'nun arka tarafında kırk megapiksel çözünürlüğünde olan ve f bir nokta altı diyaframa sahip olan geniş açılı bir ana kamera yer alıyor.
Bu kameraya yirmi megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı f iki nokta iki sekiz megapiksel çözünürlüğünde beş x optik yakınlaştırma sağlayan periskop kamera eşlik ediyor.
Arkadaş ne kadar geri kalmışız ya teknolojiden. üç ya da dört ay oldu işte dediğim gibi. Hem video çekmiyorum hem de artık böyle teknolojiden uzaklaşmıştım yani. Bir de nedense hep böyle Çin'e gelindiğinde Xiaomi'ye falan hep gidiyordum. Yani Huawei'ye hiç gelmiyordum açıkçası. Yani Huawei'ye bir inceleyeyim bakayım. P yirmiye de mesela hiç gelip bakmamıştım burada. Ama baktım ki artık böyle olaylar değişiyor yani. P otuzda bu adamlar piyasada bayağı bir ses getirecekler gibi gözüküyor. Gelip inceleyelim dedik. Aleti gördük, telefonu gördük fakat fiyat yok. Fiyat söylemiyorlar. Çünkü daha satışa çıkmamış. Bir hafta sonra satışa çıkacakmış. O zaman da fiyatı belli olacak deniyor. Bir hafta sonra herhalde geleceğiz, göreceğiz, inceleyeceğiz. Parası neyse verip almak istiyorum, incelemek istiyorum ama maalesef para yok. Biliyorum biraz kısa bir video oldu. Ama dedim hazır böyle daha bu telefon yeni çıkmış cillop, bir gelelim hemen bir videosunu çekelim istedim. iki bin on dokuzun da ilk videosunu çekiyorum bu arada. Böyle bir video ile giriş yapalım dedim. Biraz paslanmışım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.